Son bölüm hepimizi derinden sarstı. Kimsenin beklemediği bir gerçek gözlerimizin önünde patladı ve hem Alya hem de izleyiciler aynı anda aynı şoku yaşadı. Boran hayattaydı. Bu sadece bir sürpriz değildi. Hikayenin kalbine inen, eski yaraları açan ve hem karakterleri hem de bizi, izleyicileri uzun süredir gömülü sandığımız sorularla yüzleştiren bir fırtınaydı. Alya'nın gerçeği öğrendiği andaki sessizlik sıradan bir sessizlik değildi. Çığlıktan daha yüksek konuşan, zamanı donduran ve kalbin her atışını ağırlaştıran bir sessizlikti. O an Alya sadece geçmişten bir hayalet gören bir kadın değildi. O, geçmişinde öldü sandığı biriyle karşılaşmış herkesin sesi oldu. İşte bu yüzden sahne bu kadar çarpıcı, bu kadar kişisel, bu kadar unutulmazdı. Ama Boran'ın dönüşü ne anlama geliyor? Bu yeni bir başlangıç mı, yoksa Alya ve Cihan'ın inşa ettiği her şeyin yavaş yavaş çözülmesi mi? Daha derine inmeden önce hatırlatayım. Eğer Alya ve Cihan'ın aşk hikayesinin sürmesini istiyorsanız hemen abone olun ve videoyu beğenin. Her tıklama bu aşka inananların sayısını gösteriyor. Kaç kişi hala umudu taşıyor? Kaç kişi bu aşkın fırtınalara rağmen kazanmasını istiyor? Bunu hep beraber görelim. Alya'nın Boran'la karşılaştığı an gözlerinde sadece şaşkınlık yoktu. O bakışta sevgi, yas, suçluluk ve öfke bir arada çarpışıyordu. Öldüğünü sandığın, yasını tuttuğun adamı hayatta görmek nasıl bir histir? Sadece sevinç değil, sadece rahatlama değil. Bu travmadır. Bu kaderin ihaneti gibidir. Ve dizi tam da bu karmaşıklığı mükemmel şekilde yansıttı. O an bize geçmişin aslında asla gömülmediğini hatırlattı. Kapandığını sandığımız kapılar bazen hayat tarafından yeniden açılır ve açıldığında gömdüğümüz tüm duygular sel gibi geri döner. Peki Boran'ın dönüşü Alya ile Cihan'ın ilişkisi için ne anlama geliyor? Alya'nın kalbi yeniden Boran'a mı kayacak? Yoksa Cihan'a sarıldığı bu bağa daha da mı sıkı tutunacak? Bu dizide ilişkiler hep kırılgandı. Özellikle mesafe, sırlar ve kapanmamış yaralar işin içine girince. Boran'ın geri dönüşü sadece bir sürpriz değil. Sadakatin, güvenin ve sevginin gücünün sınanması. Bazı izleyiciler bunun Alya ile Cihan'ın sonu olacağına inanıyor, hatta boşanma bekleyenler bile var. Ama bence bu bir yanılsama. Çünkü Alya artık Boran'a aşık olduğu zamanki kadın değil. O kayıplarla, ihanetlerle, yeniden doğuşlarla yüzleşmiş biri. Boran'ın hatırasını değil sadece. Bütün o hayatı çoktan gömdü. Yüzüğünü gömerken o defteri de kapattı. Bu yüzden Boran'ın dönüşü ne kadar sarsıcı olsa da Alya'yı tamamen Cihan'dan koparmaya yetmeyecek. Yine de kalbinde bir çatışma doğmaması imkansız. Çünkü kalbin kendi hafızası vardır. Ölümden dönen birini gördüğünde ne kadar ileri gittiğini sansan da her şeyden şüphe etmeye başlarsın. Alya'nın savaşı sadece aşk savaşı değil. Bu bir kimlik savaşı. Ben kimim? Boran'ı seven o eski kadın mıyım yoksa Cihan'ı seçen bugünkü kadın mı? Ve bu iki benlik bir arada var olabilir mi yoksa onu parçalayacak mı? Bu içsel çatışma başkalarının bildikleriyle daha da tehlikeli hale geliyor. Mesela Şahin Artık Boran'ın yaşadığını biliyor. Peki babasına söyleyecek mi? Yoksa sırrı saklayıp yükü tek başına mı taşıyacak? Kararı her şeyi değiştirebilir. Aileye bağlılık, dostluğa bağlılık ve kendine bağlılık arasında sıkıştı. Şahin'in atacağı her adım sadece onu değil, çevresindeki herkesi etkileyecek. Bir düşünün, hayatları yıkabilecek bir gerçeği bilmek ve bunu saklayıp saklamamaya karar vermek. Bu sadece bir olay değil, insanın en derin mücadelesidir. Ve sonra Ecmel var. O da Boran'ın hayatta olduğunu öğreniyor. Bu bilgiyle beraber sorumluluk da geliyor. Demir'e söyleyecek mi? Eğer söylerse ne olacak? Demir'in kim olduğunu biliyoruz. Onu ayakta tutan karanlığı, intikam ateşini, geçmişin yaralarını biliyoruz. Boran'ın yaşadığını öğrenirse ilk refleksi onu öldürmek olacak. Ama işte burada soru şu: bunu intikam için mi yapacak, yoksa kendini adalet adına mı kandıracak? İntikam ve adalet aynı paranın iki yüzü gibi. Demir'in zihninde sürekli dönüp duran bir yazı tura. Onun Boran'a yapacağı şey sadece Boran'la ilgili değil. Onun kim olduğunu, nasıl bir adam olduğunu gösterecek. Bu yüzden Boran'ın dönüşü sadece aşk meselesi değil. Bu, dizide ahlak ve hayatta kalma dengelerinin kaymasıdır. Bazı teoriler, Ecmel'in Demir'i Boran'ı öldürmeye zorlamasının aslında kendi iç mücadelesinin yansıması olduğunu söylüyor. Demir'i kışkırtırken aslında kendi vicdanıyla savaşıyor. İşte dizinin dahiliği burada. Sözde kötü karakterler bile tek boyutlu değil. Onlar da kendi içleriyle savaşıyor. Ama hikayenin duygusal kalbini unutmayalım. Alya ve Cihan. İkisi bir yol ayrımında ve Boran'ın dönüşü sadece bu ayrımı keskinleştirdi. Cihan'ın sevgisini, sabrını, bağlılığını gördük. Ama onun kusurlarını da gördük. Geçmişi bırakamayışı, içine kapanışı, gölgelerin kalbini yönetmesine izin verişi. İşte bunlar Alya'yı umutsuzluğa sürüklüyor. O geçmişte yaşamayan bir eş istiyor ve buna rağmen hala ona tutunuyor. Neden? Çünkü aşk mantıklı değil. Aşk mükemmeliyetle ilgili değil. Aşk her şey yıkıldığında bile ayakta kalan bağdır. Fragman bize bu yol ayrımının ipuçlarını verdi. Cihan'ın bakışlarını Alya'dan kaçırdığını, araya mesafe koyduğunu gördük. Kardeşinin dönüşüyle boğulmuştu. Ama bu mesafe geçici. Çünkü Cihan ne kadar çekilmek istese de aşk onu geri çekecek. Alya'nın ona Deniz'in kendisini baba olarak kabul ettiğini hatırlatması gerçeğin gücüyle çarpacak. Bu sadece onların meselesi değil. Bu, kurdukları aile, verdikleri sözler, gelecekle ilgili. Peki sizce Boran'ın dönüşü kalıcı olacak mı? Yoksa geldiği gibi geçici bir fırtına mı? Çoğu hayran Boran'ın uzun süre kalmayacağına inanıyor. Onun gelişi büyük bir şok, evet. Ama aynı zamanda başka hikayeleri ateşlemek için bir kıvılcım. Boran'ın varlığı gerginlik yaratıyor, karakterlerin gerçek yüzlerini ortaya çıkarıyor ve dönüşümleri tetikliyor. Ama sonunda bu bir aşk hikayesi. Ve bir aşk hikayesinde üçüncü bir gölge uzun süre kalamaz. O yüzden hala inanıyorum. Boran'ın rolü güçlü ama kısa süreli olacak. Yine de şu soruyu göz ardı edemeyiz. Diyelim ki Boran yine kayboldu.
Yarattığı hasar kalıcı olmayacak mı? Bazen birinin hayaleti varlığından daha yıkıcıdır. Gölgesi bile bir ilişkiyi parçalayıp büyüyen çatlaklar bırakabilir. İşte gerçek trajedi de bu olabilir. Şimdi dizi en tehlikeli, en heyecanlı bölümlerine giriyor. Her karakter kendi fırtınasının eşiğinde. Alya geçmiş ve gelecek arasında bölünmüş durumda. Cihan aşk ve korku arasında boğuluyor. Şahin sadakat ve ihanet arasında karar veriyor. Ecmel ahlakla karanlık arasında savaşıyor. Demir intikam ve merhamet arasında seçim yapacak. Ve Boran, o gerçekten ne istiyor? Aşk mı, intikam mı, kurtuluş mu, yoksa sadece hayatta kalmak mı? Onun niyetinin belirsizliği bizi ekrana kilitliyor. İşte tam bu noktada size soruyorum. Sizce ne olacak? Alya Cihan'ın yanında mı kalacak, yoksa Boran'ın gölgesi kalbini çalacak mı? Demir kana mı susayacak, yoksa merhameti mi seçecek? Cihan aşkı için savaşacak mı, yoksa suçluluk onu yutacak mı? Yorumlarda teorilerinizi paylaşın. Çünkü bu hikaye sadece ekranda değil, kalbimizde de yaşanıyor. Ve kapanmadan önce tekrar hatırlatayım. Eğer Alya ve Cihan'ın aşkının kazanmasını istiyorsanız kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin. Her abonelik bir işaret, her beğeni bir ses, her yorum bu yolculuğun bir parçası. Biz sadece izleyici değiliz. Biz bu hikayenin parçasıyız. Önümüzdeki yol gizem, kalp kırıklığı ve umutla dolu. Fırtına geldi ama fırtınalar gökyüzünü temizler. Geçtiğinde kim ayakta kalacak? Kim özgür olacak? Kim yaralarıyla yaşayacak? Kim huzura kavuşacak? Tek bildiğimiz şey şu. Alya, Cihan, Boran, Ecmel, Demir ve Şahin'in hikayesi yeni başlıyor. Ve biz her anı, her sürprizi, her ifşayı birlikte izleyeceğiz. Yanımızda kalın. Uzak şehrin geleceği gözlerimizin önünde şekilleniyor. Aşk, sadakat ve kader nasıl çarpışacak hep birlikte göreceğiz.